İzmir İl Başkanı Hüsmen Kırkpınar efendim katıldığı bir televizyon programında e, gündeme dair önemli açıklamalarda bulundu. Takip ediyor musunuz İYİ Parti'yi? Bu arada İzmir'deki çalışmalarını nasıl buluyorsunuz? Bize e, şu anda arkadaşlarımız e, alt K C'de geçecekler. Telefon numaralarından ulaşabilirsiniz, mesaj atabilirsiniz. Sosyal medya üzerinden de mesaj atabilirsiniz. İzmir'de İzmir gündemiyle alakalı açıklamalarda bulundu ama e, en çarpıcı olan başlıklar şunlardı. E, Gürsel Tekin'e geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklama nedeniyle bir anlamda ateş püskürdü efendim. Geçmiş dönemde C H P'de il başkanlığı, milletvekilliği, e, genel başkan yardımcılığı görevlerinde bulunmuş tecrübeli biridir Gürsel Tekin. Bu ifadesini ilk duyduğumda çok şaşırmıştım. Bu ifadenin dile getirilmesini garipsedim dedi Hüsmen Kırkpınar efendim. E, açıklamaları yersiz buldum dedi. H D P'ye bakanlık verebiliriz tarzından bir açıklama yapmıştı biliyorsunuz Cumhuriyet Halk Partili Gürsel Tekin. Ee, ve Musavvat Dervişoğlu, İYİ Parti e, İzmir Milletvekili sert açıklamalarda bulunmuştu. Kime neyi bahşedeceklerse bizim dışımızda demişti. Ee, ve Genel Başkan da açıklamalarda bulunmuştu. H D P'nin olduğu bir masada yer almamız mümkün değil demişti. İYİ Parti İzmir İl Başkanı Hüsmen Kırkpınar da e, ben ilk duyduğumda garipsedim ve çok da yersiz buldum dedi. E, bizde de açıklamalarda bulunmuştu, hatırlar mısınız? Arşivimizde bulunuyor yayında. E, oyunu yükselten, koruyan değil, oyunu yükselten tek partiyiz. Hem Türkiye'de hem İzmir'de yaptığımız saha çalışmaları ve anket çalışmaları bize bunu gösteriyor. En az on beş ilçede birinci parti olacağız demişti e, Hüsmen Kırkpınar ve yerel seçim e, zamanında da çok iddialı olacaklarını dile getirmişti. En az on beş ilçenin belediye başkanlığını alırız demişti. Bu konuda da e, tazeleyelim hafızalarımızı. E, katıldığı programda İYİ Parti'nin şu anda yirmi iki nokta altı İzmir'de e, ikinci parti olarak gözüküyoruz ama hedefimiz birinci parti olmak seçime kadar. Oyumuzu bu şekilde yükselterek devam edersek eğer e, seçime on ay gibi bir süre kaldı. E, biz İzmir'de hedefimiz birinci parti olmak dedi. En az on beş ilçede birinci parti olacağız tekrarladı efendim. E, yirmi iki nokta altı ve e, Milliyetçi Hareket Partisi durum onu gösteriyor ki milletvekili çıkaramayacak. Vekil sayımız e, üç artı üç diye hedef belirlemiştik. altı milletvekili diye hedef belirlemiştik. Ama e, seç, oyumuz ve milletin teveccühü İzmir'de o kadar hızlı yükseliyor ki İYİ Parti'ye. Şu anda böyle gidersek e, çalışmalarımızla hedefimizi dört artı dört, sekiz milletvekili olarak yenileceğiz dedi efendim Hüsmen Kırkpınar. on beş ilçede, İzmir'in otuz ilçesi var biliyorsunuz. Belediye başkanlığına e, belediye başkanlığını alırız ve genel seçimlerde de hedefimiz altıydı, sekize çıkarıyoruz milletvekili sayımızı dedi e, Hüsmen Kırkpınar efendim.